Şu an.
Lincoln yirmi beş aktif.
Evet, Explorer'lar tekrardan Victor biri devralabilirsiniz.
Olumlu yedi otuz sekiz Victor bir için uygun konum bekliyorum.
Anlaşıldı.
Oh ama sen de var ya.
Mümkünse şahsı box işlemini alın. R E M uygulaya tamam. yedi seksen dokuz kod altı.
yedi otuz sekiz kod altı.
Los Angeles Polis Departmanı konuşuyor. Aracınızı kapısına...
Fire shot fire by the police.
Ceasefire.
One, one officer down.
Siktir ya. Evladı.
Araçta bir kişi daha var.
Beklemede kalın, öldürmeyin. Bölgeye backup talebi olumlu. Geri çekilin, geri çekilin.
Kaldır, ellerini kaldır. Kaldır ellerini. Kaldır.
yedi altmış son gelen şartlar bölgesine kod iki şeklinde öğreniyor.
Ceasefire.
Shot fire, shot fire by the police, suspect down.